Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifade etti. Doğu Akdeniz'de mücadele ve gerilim sürüyor. Ama sürekli söylediği bir şey daha var. Bugün de tekrarladı. Tabii ki diplomasi devrede, tabii ki diyalog ön planda ve bu noktada daha önce işte il başkanları toplantısında görüşeceğim demişti. Önce Alman Şansölye Merkel'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ardından Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le geride bıraktığımız dakikalar içerisinde bir telefon görüşmesi yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve tabii ki özellikle Doğu Akdeniz'deki gerilimdi bu görüşmelerin merkezinde olan konu. Şimdi meseleyi Orsan Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal'la konuşacağız. Hocam merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli e, bunu ifade ediyor. Önce diyalog, biz bir zorlama içerisinde değiliz. Hakkaniyet ve uluslararası hukuk, bunun altı sürekli çiziliyor. Türkiye tabii karşı tarafta olanların ya da bölge ülkelerinin anlayamadığı, anlamlandıramadığı şu herhalde. E, Türkiye eskiden oynanan oyunlara dahil olmaya çalışan bir ülkeyken şimdi oyunu kendisi kuruyor ve daha sonra diğer ülkelerden e, bunun tepkisi geliyor. İşte Libya ile yapmış olduğumuz anlaşma, ardından işte Navtex, e, Oruç Reis'in göreve başlaması, e, arada e, Almanya'nın ara buluculuk girişimleri, çabaları, e, Yunanistan'la Mısır arasındaki bu korsan anlaşma e, ve Akdeniz'de şu an halihazırda devam eden gerilim. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli o diyalog yollarını da açık bırakıyor. Bugün az önce de ifade ettik. Yapmış olduğu iki görüşme var. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu bugün pek çok Dışişleri Bakanı ile görüştü. Yarın da Avrupa Birliği işte olağanüstü bir toplantı, Dışişleri Konseyi toplantısı gerçekleştirecek. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu geldiğimiz noktayı? Yani oyuna dahil olan, oynanan oyunlara dahil olmaya çalışan Türkiye'den şimdi oyun kuran ve coğrafyayı yöneten, yönlendiren Türkiye'ye geldiğimiz noktada nedir durum? Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, Türkiye güçlendikçe, yani bu hem güçlenmesi için gerekli hem de güçlen, yani hem etki, etki ediyor hem de etkileniyor bu bölgedeki gelişmelerden, ama güçlendikçe nasıl e, ihtiyaçları artıyorsa ve daha güçlü kalmak için, daha da güçlenmek için bölgeye ilgi e, göstermesi gerekiyorsa da eskisinde, eski dönemde de zayıf olduğu ölçüde daha edilgen bir durumdaydı Türkiye ve seyirci kalıyordu. Aynı bugünkü Mısır gibi darbeden ve Türkiye'de tabii bu darbelerden, terörden vesaire çok çekti. Ee, aynı Mısır nasıl e, şeyden sonra etkisiz eleman haline geldiyse ve etkisi çok azaldıysa darbeden sonra, E, Türkiye'de bu darbeler döneminde böyle zayıf ve ekonomik olarak da siyasi ve diplomatik olarak da zayıftı. Askeri olarak da zayıftı, çok bağımlıydı. Bugün kendi göbeğini kendi kesiyor, kesmeye çalışıyor. Önemli mesafe aldı. Bugün bütün dengeleri etkiliyor. Bugün mesela birçok e, gelişmede Türkiye'nin e, fikri sorulmazdı. Bugün Türkiye Türkiye'siz bir iş yapılamıyor veya e, yapanlar da buna pişman oluyor. İşte en sonki e, İsmet yapmak istediler. Doğu Akdeniz'de Türkiye dışında böyle bir e, gaz pazarı kurmak istediler. Doğal gaz pazarı. Türkiye buna hayır dedi. E, sonra işte Libya'da kafalarına göre bir diktatör getirmek istediler. Türkiye buna hayır dedi. E, benzer şekilde yine e, Yunanistan'da Mısır en son e, yine onlar da bir dış e, yönlendirmeyle oluyor. E, burada bir e, kendi aralarında burayı Akdeniz'i paylaşmak istediler. Tabii sadece Mısır ve Yunanistan değil, İsrail var. Arkada belki bazı e, Batı güçleri var. Amerika'da e, işte Rusya'da burada müdahil. Ama Türkiye artık seyirci değil. Yani bölgedeki her olayda, Lübnan'daki patlamadan dahil, yaraların sarılması dahil, işte Suriye krizinde, Irak'ta istikrarı arayan bir ülke. Nasıl ki Türkiye istikrar, demokrasi ve istikrarla kalkındıysa bölge ülkelerinde kalkınmasını istiyor. Aslında bu komşu hukukuna uyan bir anlayış. Yani kendisi için istediği şeyleri komşusu için de istiyor. Bunu Suriye için de istiyor, Mısır için de, Irak için de. Bazı yerlerde tabii daha fazla şer odaklanması veya burada bir konsantrasyon var ve örneğin Mısır'da bir demokrasinin gelmesine çok fazla müsaade edilmiyor ama şimdi Suriye'de, Libya'da bazı fırsatlar ortaya çıktı. Türkiye'de burada etkili oluyor, fark yaratabiliyor.
Evet, şimdi tabii e, Sayın Cumhurbaşkanı hem Alman Şansölye ile hem Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le görüştü. Şimdi Yunanistan dedik. Yunanistan tabii uluslararası hukuka dayalı, Türkiye'den bahsediyorum. Bir iş yaptığınız zaman e, karşınızdaki ülke kim olursa olsun burada e, kendi argümanlarını geliştirmekte zorlanıyor. Haliyle e, işte Avrupa Birliği'ni göreve çağırıyor. Aman Avrupa Birliği toplanın da Türkiye'ye karşı birlikte bir adım atalım. Şimdi yarın toplantıdan ne çıkacağını bilmiyoruz ama e, Türkiye uluslararası hukuka uygun bir şekilde hareket ederken tabii Yunanistan arkasında bu kez Fransa ortaya çıktı. Şimdi Lübnan'da patlama oldu. Ertesi gün bakıyorsunuz e, Fransa Cumhurbaşkanı Macron e, Beyrut'a gidiyor. Aman diyor, Türkiye'ye sakın yaklaşmayın, sonra iç işlerinize karışır. Fransa'nın daha önce ne yaptığı ortada. Geçmiş yıllarda e, karnesi ortada, gidip de Türkiye'yi şikayet ediyor. Şimdi Macron yine ortada. Bu kez e, Akdeniz'de bundan sonra daha fazla var olacağız bir süre için ifadesini meyalen böyle bir e, cümle kuruyor Macron. Hani derler ya, ateş olsa cirmi kadar yer yakar. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan Fransa'ya aslında bir mesaj verdi. Bu gerilimin, özellikle Fransa bu topa girdikten sonra bu gerilimin yükselmesini bekliyor musunuz?
E, gerilim biraz daha tırmanabilir ama hani ufak tefek belki sürtüşmeler de olabilir. Ama hani böyle bir savaş durumuna gelmesini kimse beklemiyor. E, burada bir sinir ve sınır testi var. Yani herkes birbirinin sinirlerini e, test etmeye çalışıyor. Yunanistan bunu daha önceden yapıyor biliyorsunuz. İt dalaşları Ege'de, e, yani kıta sahanlığı altı milden on iki mile veya üç milden altı mile çıkarmak için hani dibimizdeki adaları da kullanarak bize böyle bir alan bırakmama gibi bir eski politikası var. Ama bunu bir yerde durduruyor. Yani bu gerginliği hem bir mağduriyet, mazlumiyet oluşturmak için, Batı'yı arkasına almak için, tezlerini belki e, dünyaya, özellikle Batı'ya kabul ettirmek için böyle atraksiyonlar yapıyor. Frans, Fransa bugün niye girdi böyle bir topa? Fransa'da da zaten Doğu Avrupa'da ve Afrika'da, Kuzey Afrika'da, Batı Akdeniz'de zaten etkili ama şimdi Doğu Akdeniz'de de etkili olmak istiyor ve bu, bu etki yeni de değil. Ta Haçlılardan beri, Haçlı seferlerinde biliyorsunuz Katolik dünyanın Fransa, İspanya ağırlıklı çok etkisi olmuştur. Ee, ve bugün Lübnan'da yaşayan bu Maruni dediğimiz Katolik Hristiyanların kökenleri ta Haçlı şeylerine dayanır. Ee, ve bunlar hani dil olarak da Frank e, e, kökenlidir, Latin kökenlidir ve e, bu ilgisi yeni değil. Yani Fransa burayı sonra yüz yıl önce yani işgal etti ve sömürdü e, ve sömürge yaptı. Manda deseler de yani bu mandadan öte bir sömürge yaşadılar. Ta Güneydoğu sınırlarımıza dayandı. Urfa'ya, Antep'e, Gaziantep'e niye Gazi diyoruz? İşte Fransızları defettikleri için. Urfa'ya niye şanlı diyoruz? Aynı şekilde. Ve buralarda biz hesaplaşma yaptık ama Suriye iflah olmadı bundan. E, ve Suriye'nin iflah olmayışı bugünlere geldi. Lübnan iflah olmadı. Lübnan'ı hatta parçacıklar halinde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra burada devletçikler kurdular. Ama bütünleşik hali bile, bugünkü hali bile böyle bir kendi ayakları üzerinde durabilecek bir e, Lübnan söz konusu değil. Geçen seneki gösterilerde e, yani Lübnan'da sadece İran'a değil Fransa'ya da tepkiler vardı. Fransa'nın da çıkarları burada oldukça zedeleniyordu. Yine belki e, yani çok uzatmayayım, sorunuza da fırsat vereceğim ama e, geçen sene yine Cezayir'de e, yapılan gösteriler ve orada hükümetin düşmesi, daha böyle yolsuzluğa bulaşmış Fransa ile iyi iş tutan Buteflika hükümetin düşmesi Fransa'ya çok zarar verdi.
Evet.
Yani oradan stratejik kaybı oldu. Bu kaybını e, Libya'ya yüklenerek kazan, telafi etmek istedi. Ama Libya'da Türkiye var, İtalya var. E, yine halkın, Libyalıların direnişi var. Bunu hesaplamadı. Buradan da kaybetti. Tunus'ta yine bir demokratik seçim. Her ne kadar çok başarılı olmasa da onlar üzerine çok baskı yapıyor şu anda Fransa. E, yani Tunus'un çıkarınadır Libya'nın e, gelişmesi, Libya'nın istikrara kavuşması ama Fransa böyle hani neredeyse e, şey, boynuna, e, boynu sıkıyor Tunus'un ekonomik olarak, siyasi olarak sürekli bir gösteriler, istikrarsızlık.
Ama yine de tabii Tunus'ta demokrasi olması Fransa'nın işine gelmiyor. P Y D'ye çok yatırım yaptı. Doğu Akdeniz diyelim. Yani P Y D, P K K olayı aslında Suriye yine Doğu Akdeniz'deki hesaplarla çok ilgili ve NATO'nun çıkarına ters bir şekilde, yani NATO bir hani Rusya'yı, Doğu kampını bir alternatif ve hasım olarak görüyor. Fransa Libya'da Rusya ile iş yapıyor ve Rusya'nın buraya gelmesine, yerleşmesine sırf kendi dar çıkarları için, ama bu NATO'yu genel olarak Batı'yı da rahatsız ediyor. İtalya'yı, Almanya'yı, Amerika'yı. Burada geçen işte e, NATO'yu Türkiye aleyhinde kışkırtmak istediler. Buna NATO gelmedi. Yine benzer şeyleri yapmak isteyeceklerdir.
Evet. Şimdi tabii burada e, Fransa'nın kendi menfaatleri var.
Evet.
E, ama diğer taraftan sanki akla şu da geliyor. E, göreve geldiği günden bu yana Macron bir bakıma hani rüştünü ispat etmeye çalışıyor. İç siyasette de zorda. Niye? Öncesinde malum protestolar vardı. E, pandemi sürecinde çok da iyi bir sınav veremedi. İşte bu eleştiriler, bu içerideki gerilimi sanki yatıştırmak, e, kendi varlığını ispat etmek istermişçesine bazı adımlar da atıyor gibi. İngiliz basınında e, Macron'un işte jet ski ile tatil yaparken e, fotoğrafları yayınlandı. Hani ben işte gencim, e, sözde Avrupa'nın liderliğine adayım e, gibi bir imaj vermeye çalışıyor ama galiba beyhude. Çünkü genelde e, Avrupa basınında dalga geçer başlıklar atılıyor. Ne diyorsunuz?
Evet, yani içeride ciddi sıkıntıları var Macron'un. Bu sarı yelekliler ve gösteriler, daha önce tabii bu şehirleri yakan gençlerin isyanı, Fransa'da ekonomi kötüye gidiyor. Hani dünyayı, yani Afrika'yı sömürdüğü halde işler kötüye gidiyor. Bir de sömürmese düşünün ne halde olacak, perişan olacak. E, iki, e, sarı yelekliler şimdi belli bir eğitimli ve şey kesim de e, yine rahatsız. Ciddi bir ırkçılık var. Yani yabancılardan oluşan, özellikle Kuzey Afrikalı, Cezayirli çok, e, yani yabancı değil aslında bunlar, yani elli yıldır belki Fransızlar ama bir türlü entegre olmuyorlar. Çünkü ciddi bir ırkçılık var Fransa'da. Böyle olunca da bunların çokça testi yapılmış. Yani aynı isimle mesela bir George diye bir şirkete e, aynı C V, aynı özellikler. E, George diye gönderiyorsun, hemen mülakata çağrılıyor ama Ahmet, Muhammed, Ali, Veli diye e, bir Müslüman ismi olduğunda e, yani oranlar kat kat düşüyor. Yani bunlar ırkçılığın testi, testi yani bilimsel olarak da bu ispatlandı. Yani Müslüman olduğunda şans verilmiyor. E, Afrikalı olduğunda şans verilmiyor veya çok basit, çok eğitimli insanlar basit işlere mahkum oluyorlar. Böyle olunca da tabii e, bir ciddi bir dengesizlik var. Yani sistematik bir ırkçılık Fransa'yı boğmuş durumda. Dışarıda tabii diktatörleri destekliyor. E, demokrasi istemiyor falan. Burada Macron kendi bir de genç olması dolayısıyla da böyle, yani Avrupa'da bir tabii Fransız milliyetçiliği vardır eskiden beri. Almanya'ya karşı olur, bu bazen İngiltere'ye karşı olur, bazen İtalya'ya karşı.
E, işte kendini gösterme çabası var. Macron'un kişisel olarak da bir rüştünü ispatlama şeyi var. Çünkü seçimler yaklaşıyor bir yandan. E, ve e, bu ortamda Macron ne yapacağını şaşırmış durumda. Yani biraz dikkatleri dışarıya dağıtarak, ki zaten Libya'da bir Türkiye'nin başarısı e, şeyi bayağı şok etti. Yani P K K'ya, P Y D'ye karşı Türkiye'nin başarısı, Afrin operasyonu vesaire e, Fransa'yı bayağı şok etti.
Evet. Evet.
Çünkü bütün hesapları P K K, P Y D üzerine yapmışlardı, Suriye hesabını.
Sayın Uysal çok